Merhaba ben Oksijen. Hadi gelin size kalbi tanıtayım. Merhaba arkadaşım senin adın ne?
Sol karıncık.
Senin?
Sol kulakçık. Sağ karıncık. Sağ kulakçık.
Bu dört kapıdan sonra bu arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz. Senin adın ne?
Ben kanım.
Sen?
Ben kirli kanım.
Sen?
Ben karbondioksit.
İşte her şeyin devam ettiği yer akciğer. İsterseniz size bu yolculuğu tanıtalım. Şimdi kanın gelmesi lazım ki sistemli bir şekilde çalışabilelim.
Civciv.
Artık ben tükendim karbondioksit, karbondioksite yerimi bırakıyorum.
Gel kardeşim gel.
Evet, sağ kulakçık gönderdi. Sıra sağ karıncıkta. Ve akciğer temizlemeye başladı.
Yiğitim kir kalmasın.
Gördüğünüz gibi aynı bir futbol maçı gibi.